Havuç köftesi 4 kişilik. Pişirme süresi yüksek ateşte 15 dakika. Malzemeler: 4 adet orta boy rendelenmiş havuç, 4 yemek kaşığı ayçiçek yağı, 3 adet taze soğan, 4 yemek kaşığı kuru üzüm, 1 adet rendelenmiş portakal kabuğu, 8 dal maydanoz, 1 çay kaşığı tuz, yarım tatlı kaşığı karabiber, 2 adet yumurta, 1 yemek kaşığı un. Kızartmak için 4 yemek kaşığı ayçiçek yağı. Servis önerisi: Tercihen yanında sarımsaklı süzme yoğurtlu sos ile ılık olarak tüketin. Yemeğin yapımı: Orta boy bir tavaya 4 yemek kaşığı ayçiçek yağını aktarın. Doğranmış 3 adet taze soğanı ve rendelenmiş 4 adet orta boy havucu tavaya ekleyin. 5 dakika soteledikten sonra bu malzemeleri oval bir kaba aktarın. Sote ettiğiniz taze soğan ve havuçlar ılınınca içerisine sırasıyla 4 yemek kaşığı kuru üzümü, 1 adet rendelenmiş portakal kabuğunu, ince kıyılmış 8 dal maydanozu, 1 çay kaşığı tuzu ve yarım tatlı kaşığı karabiberi katıp karıştırın. 2 adet yumurtayı ve 1 yemek kaşığı unu ilave edip karıştırmaya devam edin. Hafif akıcı bir kıvam oluşturun. Orta boy bir tavaya 4 yemek kaşığı ayçiçek yağını koyup kızdırın. Yağ kızınca hazırladığınız havuçlu karışımdan tepeleme bir yemek kaşığı kadar alıp tavaya koyun. Kaşığın ucu ile karışımı tavaya çok az yayın. Arkalı önlü ters çevirerek renk alana kadar kızartın, ılık olarak servis edin. Afiyet olsun.